Buna göre felsefe ilk dönemlerinde aşağıdakilerden hangisini kendine konu edinmiştir? Arkadaşlar bakın ne diyor? Onlar doğanın maddesel nedeni, yani var olan her şeyin kendisinden doğduğu madde üzerinde durmuşlardır diyor. A seçeneğinde varlıkta değişimin olup olmadığı diyor. Doğru değil, değişimden bahsedilmemiş. B seçeneğinde varlığın kökeninde ne olduğu diyor. Arkadaşlar yukarıdaki paragrafımızda da ne diyordu zaten? Var olan her şeyin, yani doğanın maddesel nedeninden bahsederken her şeyin kendisinden doğduğu madde üzerinde durmuşlardır sözü ifade ediliyordu. Bu varlığın kökenini sorgulama problemidir. B seçeneği doğru yanıttır. Demokritos bu düşünceleriyle aşağıdakilerden hangisini dile getirmektedir? Bakın arkadaşlar, Demokritos materyalist bir filozoftur. Zaten paragrafımızda da hep atomlara vurgu yapılmıştır, maddeye vurgu yapılmıştır. Dolayısıyla cevabımız evrenin ana maddesinin madde olduğu görüşüdür. E seçeneği doğru yanıttır. Platon'un ideası aşağıdakilerden hangisine karşı gelmektedir? Arkadaşlar, Platon idealist bir filozoftur. Her şeyin düşüncede var olduğunu ileri sürer. Dolayısıyla B seçeneği doğru yanıtımızdır. Parmenides bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Varlığın diyalektik bir süreçte oluştuğunu değil arkadaşlar. Varlığın olduğu, yokluğun olmadığını vurgular. Bunu nereden görüyoruz? Zaten var olmayan ne tanınabilir ne bildirilebilir diyor. Var olan meydana gelmiş değildir. Meydana gelmiş olsa o zaman ya varlıktan ya yokluktan gelmektedir diyerek varlık ve yokluğu izah çabasına girişmiştir. Dolayısıyla B seçeneği aradığımız doğru cevaptır. Bu görüş aşağıdaki felsefi yaklaşımlardan hangisine uygundur? Varlık diye bir şey yoktur. Arkadaşlar bakın neyin görüşüdür? Nihilizm. Nihilizm ne diyordu? Hiçbir şey yoktur. Olsa da bilinemez, bilinse de başkasına aktarılamaz diyordu. A seçeneği doğru cevabımızdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bakın arkadaşlar, paragrafımızın şu kısmı zaten özellikle bize nereyi vurguluyor? Varlığın bilinçle kavranan soyut bir öze sahip olduğu bu kısımda anlatılıyor. Dolayısıyla E seçeneği doğru yanıtımızdır. Bu parçadaki görüş aşağıdaki düşünürlerden hangisine aittir? Arkadaşlar evrenin ateşten meydana geldiğini, yani evrenin arkesinin ateş olduğunu ileri süren filozof Heraklitos'tur. Burada oluşçuluğu savunan Heraklitos aradığımız doğru yanıttır.
Bu parçadaki görüş aşağıdaki düşünürlerden hangisinin yaklaşımına uygundur? Arkadaşlar burada hem ruh hem de maddenin varlığından bahsediliyor. Dolayısıyla ruh ve maddeyi e, gibi maddeyi iki nedene dayandıran ya da varlığı iki nedene dayandıran görüşe dualizm denir. Dualizm de Descartes'in görüşüdür. D seçeneği doğru cevaptır. Aristoteles bu görüşleriyle aşağıdaki varlık anlayışlarından hangisini savunmaktadır? Arkadaşlar şu cümleye dikkat edelim. Varlık algıdan ibaret olmayıp tersine nesneler var olduğu için algıları da vardır. Görüşü realizmin görüşüdür. A seçeneği doğru yanıttır. Bu parçadaki görüş aşağıdaki düşünürlerden hangisine aittir? Arkadaşlar paragrafımız varlık felsefesiyle alakalıdır. Madde form öğretisinden bahseder. Dört neden vardır burada. Bunlar bu görüşte kime aittir? Aristoteles'e aittir. A seçeneği doğru cevaptır. Bu parçadaki görüş aşağıdaki düşünürlerden hangisine uygundur? Aklın yasalarıyla varlığın yasaları bir ve aynıdır. Akla uygun olan gerçek, gerçek olan akla uygundur sözleri arkadaşlar Hegel'e ait bir görüştür. B seçeneği doğru cevaptır. Parçaya göre varlığın tanımı aşağıdakilerden hangisidir? Var olan her şey maddedir değil, düşüncede var olanlardır değil. Arkadaşlar var olan her şey varlıktır. Zaten yukarıda da bahsediliyor. C seçeneği doğru cevaptır.